Mehmet'in hayatı İstanbul trafiğinin sabah yedideki homurtusuyla başlıyor, akşam yedi buçuktaki uğultusuyla bitiyordu. otuz beş yaşında kurumsal bir firmanın pazarlama uzmanıydı. Bekardı. Ailesi il dışında olduğu için bir süredir yalnız yaşıyordu. Beyaz gömleği, daracık takım elbisesi ve her geçen gün daha da ağırlaşan gövdesiyle bir zamanlar hayalini kurduğu özgür ruhlu genç adamdan geriye hiçbir şey kalmamıştı. Onun için yaşam bir döngüydü. Sabahın erken saatlerinde alarmın o dayanılmaz sesi, boğucu metrobüs, gün boyu süren bitmeyen toplantılar ve mesai sonrası yorgun argın, sessiz apartman dairesine dönüş. Son birkaç aydır bu döngü daha da çekilmez bir hale gelmişti. Yalnızlık artık huzur değil, bir tehdit gibiydi. O da her çalışan gibi hayatını düzene sokmak, aylık gelirini arttırmak ve daha sağlıklı bir yaşam sürmek istiyordu. Fakat içinde olduğu mevcut düzende bu döngüyü kırmak çok zordu. Borçlarından dolayı işinden ayrılamıyor, yoğun çalıştığı içinse yeteri kadar sosyalleşemiyor ve yeni insanlarla tanışamıyordu. Böylesi bir tempoda Mehmet'in hayatında kaliteli bir uykudan bahsetmek pek tabii ki mümkün değildi. Tüm bu belirsizlikler kaygı seviyesini arttırıyor, uykusunu bölüyor ve yeniden uykuya geri dönmesini çok zorlaştırıyordu. Bazı geceler uykusunda üzerinde hissettiği o ürkütücü baskı ile uyanıyordu. Sanki biri göğsüne oturmuş nefesini kesiyordu. Çocukken çok duyardı böyle hikayeleri. Özellikle çocuklar birbirlerini korkutmak için üzerine katarak anlatırdı bu tip şeyleri. Ama artık çocuk değildi. Uyku felcinin nedenini biliyordu. R E M uykusunda beyin, rüya sırasında bedeni istemsiz hareketlerden korumak için kasları geçici olarak felç eder. Bu yüzden konuşmak veya hareket etmek kısa süreliğine mümkün olmaz. Sebebi bu olmalı diye düşündü. Bu açıdan baktıkça olayın tıbbi bir durum olduğunu biliyor ve yaşadığı anlık paniği kontrol edebiliyordu. Ancak o soğuk his giderek daha da belirginleşmeye başladı. Şirket doktoru stres ve fazla kiloların getirdiği uyku apnesinden bahsediyordu. Mehmet raporlara bakıp doktor yorumlarını alıyordu ama bu yaşadıklarının altında farklı bir neden olmasından endişe ediyordu.
Bir akşam her zamanki gibi işten eve döndü. Yorgundu. Kapıdan girer girmez evde tuhaf bir koku hissetti. Yanık bir et ve nemli toprak kokusunun karışımıydı bu. Bir şeyleri mi ıslak bıraktım acaba diye düşündü. Ceketini astı, mutfağa girdi. Mutfak evin geri kalanından daha soğuktu. Salona geçti. Yalnız olmasına rağmen sanki birilerinin fısıldaştığını hissetti. Her ne kadar anlam veremese de çok da garipsemedi bu durumu. Kendini oyalamak için televizyonu açtı. Ama sesi ne kadar yükseltirse yükseltsin fısıltılar kaybolmuyordu. Sesleri anlamlandırmak zordu. Belki de komşulardan geliyordu bu sesler. Aklı başında bir insandı Mehmet. Panik olmamaya çalıştı. Uzandığı koltukta günün yorgunluğu göz kapaklarını kapatmaya başladı. Zor da olsa yerinden kalktı ve yatmak için odasına geçti. O gece bir anda uykusundan uyandı. Gene oluyordu. Gözlerini açtığında göğsündeki o baskıyı hissetti. Bu sefer daha farklıydı. Başını yavaşça çevirdi ve yatağının kenarında çömelmiş gibi duran siyah gölgeli bir silüet gördü. Silüet tıpkı onun gibi takım elbiseliydi ve yüzünde bir gülümseme vardı. Ağzını kıpırdatmadan Mehmet'in adını fısıldadı. Mehmet'in kalbi duracak gibi oldu. Nabzı bir anda o kadar yükselmişti ki titrediğini fark etti. Gözlerini hızla açıp kapattı. O figür kaybolmuştu. Ama kokusu, o yanık ve nemli toprak kokusu odanın her yerine sinmişti. Panikle yatağından kalkıp ışıkları açtı. Evde hiçbir şey yoktu. Sadece o koku ve tüyleri diken diken eden, dizlerinin bağını çözen o his kalmıştı. Mehmet bir rüya ya da yanılsama olamayacak kadar gerçekçi bir deneyim yaşadığının farkındaydı. Mehmet artık uykudan korkuyordu. Dairesine dönmek her gün daha da zorlaşıyordu. Korkusunu bastırmak için daha fazla çalışıyor, daha geç saatlere kadar ofiste kalıyordu. Yorucu olan hayatı bu deneyimden sonra psikolojik bir yıpranmayı da beraberinde getirmişti. Ofis arkadaşları Mehmet'in kötü bir alışkanlığa başladığından şüphelenmeye başlamışlardı.
Olmadık basit şeylerde hata yapan, konsantrasyonu düşen ve işleri zamanında yetiştiremeyen bir Mehmet olmuştu. Yaşadığı tecrübeyi kimseyle paylaşmak istemedi. İş ortamı cadı kazanı gibiydi. Kimin arkasından konuşup ne diyeceğini asla bilemezdi. Kaldı ki bu tip hikayelere hiçbir zaman inanmayan, rasyonel biri olarak tanımlardı kendini. İnsanların "Mehmet kafayı yedi" demesinden çekindi içten içe. Belki de aşırı yorgunluk ve stresin bir ürünüydü o gece yaşananlar. Zamana bırakmalıyım belki de, dedi kendi kendine. Psikolojisini toparlamak adına fırsat buldukça kulaklıklarını takıp sokaklarda yürüyüşler yapmaya başladı. Kişisel gelişimle ilgili videolar dinliyor, üzerindeki stres ve baskıyı azaltmaya çalışıyordu. Gerçekten de emeğinin karşılığını almaya başlamıştı. Kendini sporla yorması zihnini boşaltıyor ve daha verimli uyumasına yardımcı oluyordu. Aradan üç hafta geçti. Bir İstanbul klasiği olan çıkış saatinde başlayan yağmur sebebiyle iki saatte eve zor geldi. Aklındaki tek şey eve yemek sipariş edip televizyon karşısında vakit geçirmekti. Eşofmanlarını giyip yürüyüş yapacak enerjiyi bulamadı. Kapıyı açtı. Montunu astı. Tam o sırada içeriden bir tıkırtı sesi duydu. Kalp atışları aniden hızlandı. Son yaşadığı travma onu en ufak sese karşı duyarlı hale getirmişti. Normalde dikkatini çekmeyecek herhangi bir ses onu bir anda heyecanlandırmaya yetiyordu. "Sakin ol, bir şey yok" diyerek kendini telkin etti. Işıkları açtı. Her yer normal görünüyordu. Bir an rahatladı. Ama mutfaktan buzdolabının kapağının gıcırtı sesi geldi. Mehmet yavaşça mutfağa yöneldi. Buzdolabının kapağı aralıktı. İçindeki ışık titriyordu. Elini uzatıp kapağı kapatacakken buzdolabının içindeki aydınlıkta bir insan sureti gördü. Soğuktan buğulanmış camda bir an belirip yok oldu. Mehmet olanca gücüyle kapıyı kapatıp mutfaktan attı kendini. Bu sefer uykuda değildi. Bilinci açık ve tamamen kendindeydi. Uyku apnesi ya da uyku felci olamazdı. Eğer gerçekten delirmediyse basbayağı musallat olan bir şey vardı.
O gece uyumadı. Koltukta evin tüm ışıkları açık bir şekilde sabahı bekledi. Gün ışığıyla birlikte o soğuk ve boğucu his dağıldı. Mehmet aklını kaybettiğini düşünmeye başladı. Ne yapacağını bilmiyordu. Arkadaşlarına anlatsa deli diyeceklerdi. Psikoloğa gitse ağır psikosomatik ilaç tedavisine başlamaktan korktu. İş hayatını daha da etkileyecek yan etkilere hazır değildi. Gündüzleri yoğun iş temposu, geceleri uykusuzluk ve yüksek stres artık yönetilemeyecek bir noktaya gelmişti. Kendini bitkin ve tükenmiş hissediyordu. İş yerinde performansı düşmüş, müdürü tarafından dikkatsizliği ve dalgınlığından sebep uyarı almıştı. Çaresizlik içinde internette araştırma yapmaya başladı. Bir çıkış yolu bulmalıydı. Apartmanda garip olaylar, gece gelen ziyaretçi gibi anahtar kelimelerle arama yaparken karşısına bir hocanın blogu çıktı. Blogda benzer deneyimler yaşayan insanların hikayeleri anlatılıyordu. Hocanın adresi ve telefon numarası da oradaydı. İnternette bir hoca mı dedi kendi kendine. Ya dolandırıcıların bir tuzağıysa? Ya sadece tıklanma almak için bir ergenin açtığı bir blogsa? Kafası eksi ve artıları tartmaya başladı. Tek isteği yaşadığı ve hayatını direkt etkileyen bu korkunç deneyimlerin sona ermesiydi. Bunun için dolandırıcılara biraz para kaptırmanın içinde bulunduğu durumda çok da bir önemi yoktu. Ne olacaksa olsun, bundan daha kötü ne olur dedi ve telefonu aldı, numarayı tuşladı. Selamun aleyküm, aleyküm selam faslından sonra Mehmet numarayı internette bulduğunu ve blogda yer alan konulara benzer bir mevzu için yardıma ihtiyacı olduğunu söyledi. Hocanın yaşlı ve yorgun sesi Mehmet'i tedirgin etmişti. Hoca Mehmet'in anlattıklarını sakince dinledikten sonra "Evinde davetsiz bir misafir var oğlum. Onunla yüzleşmek zorundasın," dedi. Mehmet gerilmişti. Tek isteği tüm hayatını mahveden bu şeyden kurtulmaktı. Hoca Mehmet'e bir dua ve bir ritüel verdi. Gece yarısı evdeki tüm kapıları ve pencereleri kapatıp belirli bir duayı yedi kez okuyup her duanın ardından bir odaya doğru üflemesini istedi. Hoca, sessizce ve korkmadan yapmalısın, korkun onun gücüdür diye uyardı.
O gece Mehmet hayatının en zor ve en uzun gecesine hazırlandı. Telefonunu kapatıp tüm ışıkları açtı. Salona geçip titreyen elleriyle kağıdı okumaya başladı. İlk duayı okuyup salona üfledi. Kapalı olan televizyonun küçük kırmızı ışığı kendi kendine açıldı. İkinci duayı okudu. Bu sefer mutfaktan bir bardağın kırılma sesi geldi. Mehmet nefesini tuttu. Böyle bir şey nasıl olabilirdi? Kendini klişeleşmiş konuları ele alan bir korku filminin setinde gibi hissediyordu. Ayakta duruyor ama yerinden kıpırdayamıyordu. Kısa bir süre sessizlik koridordan gelen ayak sesleriyle dağıldı. O an tüm kalbiyle bu seslerin üst kattan geliyor olmasını umdu. Sanki biri ağır adımlarla ona doğru yaklaşıyordu. Üçüncü, dördüncü, beşinci. Her duada evin farklı bir yerinden sesler, tıkırtılar, fısıltılar geliyordu. Mehmet'in kalbi bir davul gibi göğsünde gümbürdüyordu. Ensesindeki tüyler diken diken olmuştu. Altıncı duayı okuduğunda kapının arkasından birinin nefesini duydu. O yanık ve nemli toprak kokusu bütün odayı doldurdu. Son duayı okurken yedi kez tekrarladı. Ve her türlü kötülükten ona sığınırım. Duayı bitirdiğinde kapı yavaşça açıldı. Karşısında o gölgeli figür duruyordu. Yüzü yoktu. Sadece bir gülümsemesi ve simsiyah gözleri vardı. Mehmet'in korkuyla titrediğini gördü. O an figürün eli uzandı ve Mehmet'in göğsüne dokundu. Soğuk ve ürkütücü bir dokunuştu bu. Mehmet o soğukluğun içine çekildiğini hissetti. O geceden sonra kimse Mehmet'ten bir daha haber alamadı. Komşular daireden garip sesler duyduklarını ama önemsemediklerini söylediler. Kapıyı kırıp içeri girdiklerinde evde her şey normaldi. Televizyon kapalı, camlar sağlamdı. Kırık bir cam ya da yanık bir koku yoktu. Mehmet'ten geriye kalan tek şey masasının üzerinde duran buruşturulmuş bir kağıt parçası oldu. Kağıdın üzerinde sadece tek bir cümle yazıyordu. Bazen en büyük kabuslar uyandığında başlar. Mehmet'in hayatı o gece sona erdi. Bedenine ne olduğu, nereye gittiği bilinmiyordu.